Merhabalar, bugün sizlere sıva makinelerinden PF4 marka PF4 G4 XL makinesini tanıtacağım. Bu makinenin ilki 1974 yılında icat ediliyor. Tabii günümüze kadar pek çok geliştirme ve iyileştirmeler yapılıyor. PF4 G4 X-Large makinesi en fazla 65 metreye kadar daha yüksek bir teslimat aralığına basmak için 7,5 kW tahrik motoruna ve daha büyük pompa ünitesine sahip X-Large sınıfındaki en güçlü PF4'tür. Ürün toz halde olan tüm alçı ve çimento bazlı hazır sıvı ve harçları otomatik olarak karıştırıyor, püskürtüyor ve azami tane büyüklüğü de 0 ile 4 mm olan harçları püskürtüyor. Burada temel ekipmanlarını görüyoruz ve bireysel ekipmanlarını görüyoruz. Şöyle yakınlaştıralım. Temel ekipmanlarında pompa ünitesi, redüktörlü motoru, kontrol kutusu, su sayacı gibi gibi özellikleri var. PF4G4 X-Large kısmına gelirsek de karıştırma borusunda birbirinin yerine kullanılabilir tipte flanşlı çelik karıştırma borusu var. Su pompasının döküm çelik olduğu görülüyor. Kontrol kutusunun çalışma saati sayacına sahip büyük kontrol kutusu olduğunu gösteriyor. Püskürtme tabancası 25 mm alüminyum döner kavramalı olduğunu görüyoruz burada. Burada tüm teknik özellikler mevcut. Güç bağlantısı, su beslemesi, su besleme basıncı hepsinin özellikleri burada yazıyor. Tabii bu PF4 G4 X-Large, bunun smart olanı daha farklı türleri de var tabii. Onların da teknik özellikleri kısmen değişiyor. Yani bireysel ekipmanlar kısmen değişiyor ama temel ekipman tamamında hemen hemen aynı. Şöyle muadillerine göre özelliklerinden bahsedecek olursak, burada görmüş olduğumuz gibi görsellerde şurada geniş kontrol kutusu, mükemmel bakım kolaylığı ve optimize edilmiş toz koruması. Sonra şuradaki pompayı yana eğmek suretiyle gelişmiş su çıkışı ve kalan su tamamen drene edilebileceği için optimum donma koruması sağlıyor. Parçaları ve anahtarları muhafazanın iç kontrolünde korunduğu için herhangi bir hasar görmüyor. Çıkıntılı fişler mevcut olmadığı için de muadillerine göre daha büyük bir taşıma güvenliği sağlıyor. Burada küçük mes ve büyük çaplı ince filtreleri sayesinde pürüzsüz çalışma prensibini görüyoruz. Yeni karıştırma borusu desteği yardımıyla kolay takılıyor karıştırma borusu. Ve seçimli birbirinin yerine değiştirilebilir kauçuk karıştırma zonu sayesinde ise kolay temizliği ve bakımı sağlanıyor.
Ürünün ulaşımı vinçle yapılırsa taşıma esnasında hava kompresörü otomatik olarak sabitleniyor. Hava kompresörü üzerindeki alet kutusu ve seçimli temin edilebilen sıçrama kapakları ise sıçrama kapakları kompresörü kirden koruyor. Bu şekilde ürünün şurada karıştırma borusu temizleme ünitesini desteklemek, şaftı veya püskürtme tabancasını temizlemek için uygun araç kutusu var. Küçük boyutları sayesinde de kolay kullanımı var ve taşınabilir modül sayesinde kolay taşıma imkanı sunuyor bizlere. Ürünün menşei Almanya'dır. Ürünün şu anki piyasa fiyatı, yani sıfır fiyatı 22.000 lira 25.000 lira arasında değişmekte olup ürünün tabii çeşitli firmalar tarafından kiralama işlemi de yapılmaktadır. Ona göre de fiyatlarda satıcıya göre değişimleri mevcuttur.